Rica ediyorum efendim, beni bu çobanla alışverişe göndermek, aslan dolu bir kafese ceylan atmak ya. Tutayım efendim ama gitmeyeyim ne olur.
Ay amma uzattın canım. Kinyas.
Buyurun toprağım.
Ay bana bak, Zülfikar'la beraber alışverişe gideceksin, tamam mı?
Giderik.
Ha, ayrıca aklımdayken bahçenin çok güzel, çok şık, şahane görünmesini istiyorum. Misafirlerim geliyor biliyorsun. <laughs>
Bahçe zaten sayemde şahane görüküyor.
Kızlar, aslanım kızlar, ben kızları götüreyim, alışverişe de gitmeme gerek kalmaz. Bu çoban tek başına gider efendim, lütfen ben kızları götüreyim. Kızlar olmaz.
Canım bir kere de bir dediğimi bir kere de yapın yani cevap vermeden. Allah Allah.
Günaydın.
Ay.
Aslıcığım bir sorun mu var?
Yok yok, hiçbir sorun yok. Her şey kontrolüm altında. Bu arada günaydın. Çok güzel kravat.
Sana soran oldu mu Kinyas?
Sana soran oldu mu derken toprağım?
Uzatma diyor, sakalı tersten alıyorsun, alerji yapıyor diyor.
Aslıcığım ben çıkıyorum, çocukları da okula ben bırakayım istersen.
Tamam canım ama senden bir şey rica edecektim. Zülfikar bana lazım. Alışverişe göndereceğim arabayla. Sen taksiyle gitsen, kızları bıraksan öyle halletsen işini.
Tabii.
Olur efendim, ben de gelip taksimetreyi tutarım. Hadi kızlar.
Hayır hayır.
O organizasyona gerek yok. Ben çocukları taksiyle bırakırım, tamam. Hadi hoşça kalın.
Tamam canım, hadi görüşürüz, kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin hepinize. Aslı için bol bol paralar kazan. Başarıdan başarıya koş canım. Bay bay. <laughs> Ah.
Aslanım, ne olursunuz beni bu çobanla tek başına... Ya o gitsin tek başına ya ben gideyim. Ben bütün işleri yapayım, ev işi yapayım bugün ama o gitsin. Ya bir şey yapın ya.
Ay amma uzattınız. Yani altı üstü arabayla alışverişe gidip geleceksiniz. Bu kadar basit.
Kıkırıkı. Aslanımı duydun toprağım. Hava yastığı, haydi arabaya. Ne? Yani dışarıdaki minibüsle mi?
Sen bari büyütme Kinyas. Ay şu şiş göbeğimle ben mi gideyim yani alışverişe siz varken? Ha?
Ya arabaya ne gerek var, hem boşu boşuna mazot parası. Hem ben araba tutar ki bu minibüs. Hii, vallahi bırakmaz.
Efendim bakın, ben Tophane'de yetişmiş bir insanım. Gerçekten bu çobanla dışarı çıkarsam eşim, dostum, akrabam, arkadaşlarım görür. Bana derler ki hop Zülfo ne yapıyorsun? Yanındaki kim? Ya ben kaldıramam efendim, ne olursunuz.
Aa! Ay, yeter! Bu evde patron kim? Ha? Benim değil mi? Benim dediğim yapılacak. Aa, ay, konu burada kapanmıştır. Zülfikar sen çık bakayım dışarı. Arabanın yağına tuzuna neyine bakacaksan bak, biraz şoförlüğün belli olsun canım. Çık! Sen kal. Şuradaki saksıların yerini değiştireceğiz. Şöyle ortalayalım biraz diyorum.
Emredersiniz toprağım, değiştirek de. Ya gerçekten arabaya gerek yok. Hem benim için spor olur, jogging.
Yürü Kinyas, yürü!
İşte yürüyeyim diyorum ben de. Görüşler ortak.
Arabada bir gram hidrolik kalmamış ya. Bunun freni böyle tutmaz ki. Ben nasıl gittim bu kadar zamandır ya? Resmen Allah'a emanet gidiyormuşum ben ya. Zülfikar silecek suyu biter. Zülfikar triger kayışı kopar, git ona baktır. Zülfikar git arabanın frenine baktır. Yok efendim lastiğini şişir. Bu ne ya? Her şeyden mi yetişeceğim usta?
Yani aslında benim tarzım değil. Ben daha çok doğaydı, çiçekti, böcekti. Yani böyle natürel şeyleri seven bir doğal tabiatım var.
Güzel güzel. Yalnız köri yazmayı unutmuşum. Bir pakette köri alırsın, tamam mı? Al bakalım alışveriş listesi.
Ne listesi ya?
Ah Zülfikar, seni başka bir işe göndereceğim bugün.
Oh be! Vallahi aslanım beni bu çobanla alışverişe göndermiyorsunuz ya, size çok teşekkür ederim ha.
Ha yalaka, işte yalaka. Ne öyle aslanımı bir göklere çıkartmalar? Biz bunları çocukken yapıyorduk oğlum. Aslanım bu numaralar yemez. Gargara yapar tekirir.
Ay tamam, yeter yeter. Aslında doğru da söylüyor Kinyas. Yalakalığı bırak canım. Seni şeye göndereceğim ben. Çamaşır makinesi bozulmuştu ya, onu tamire götüreceksin.
Nasıl isterseniz efendim. Çık şuradan.
Haydi haydi makineci. <laughs>
Sen de arabayı al.
Ne? Ama araba...
Bu araba şoförlüğün var demiştin yanlış hatırlamıyorsam.
Yok yok. Ya, yani şoförlüğüm var da. Yani ben başkasının traktörünü kullanamam.
Allah Allah, niye?
Yani misal benim annemgil de köyde darlaları traktörle sürüyordu. Bir gün döndü teyzemgillerin traktörünü aldı.
Bak bak bak.
Traktör de o gün darlada sana bozulmu? Vap diye kalmış. Görünmedi kaza işte. <laughs> İşte aileden gelen bir huy. Can çıkar, huy çıkmaz. <laughs> Gidemem, gidemem.
Ha, güzel. O elindeki alışveriş listesi, bu da araba. Derhal biniyorsun ve gidiyorsun.
Ama
<laughs> Ay Kinyas, delirtme beni. Birazdan misafirlerim gelecek. Ben de seni sabahtan beri alışverişe göndermeye çalışıyorum. Daha açık söyleyeyim, özetleyeyim istersen. Ha? Ya bu arabaya binersin ya da sen bilirsin. Anlatabildim mi? <laughs>
aslan benim koynum bulanır.
Allah Allah. Bin diyorum Kinyas. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Hadi bin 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 bin. Bin.
Bindim, bindim toprağım bindim. Oy, oy. Ya arabanın frenlerini niye bozuyorsun ya?
Hadi git. Aa, ne bekliyorsun? Kendi kendine konuşuyor hala. Çabuk.
Oh. Oh, vites de değiştiriyorum. Oh, vallahi gidiyor araba. Hı.
Aç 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 aç. Vay be. Ne kadar güzel araba kullanıyorsun Kinyas sen. Heh. Ama bir sorun var. Arabanın bir yere gittiği yok Kinyas.
Lan niye ölümlü oluyorsun? Haydi ölümlü oldun. Frenleri bozuk arabayı niye kullanıyorsun ya?
Ha? Ne diyorsun?
Oh.
Hadi çabuk çabuk yürü artık git.
Yok yok, araba zaten gidiyor. Tabii. Daha hızı belli etmiyor. Yağ gibi kayıyor araba. Vallahi çok iyi bakmışlar. <laughs> Helal yani. Elveda dünya. Elveda ölümsüzlük. Ütopya'yı çok özleyeceğim ya. Acaba Selena'yı mı çağırsam? Ama kızlar yok. Neyse.
Seni bekliyorum Kinyas.
Frenleri patlak bu arabanın. Kesin gireceğiz bir yere. Umarım karşımıza hiç kimse çıkmaz. Araba. Oh. Ucuz atlattık ya. Kamyon. Aa! Elveda ölümlü dünya. Elveda, bir daha kimseye kötülük yapamayacağım. Oh! Frenler çalışıyor. Frenler çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Kurtulduk. Kurtulduk toprağım. Sakin. Sakin. Oh.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.